Oğlum salıncağı niye getirmedin? Lan.
Ya oğlum ben vlogçuyum, sen bana amele işi tutturuyorsun ya. Allah, ben YouTuber'ım oğlum, ben buraya malzeme taşımaya mı geldim? Dur getiriyorum şimdi. Allah Allah. Baba yarışa hazırlanıyor. Tırcı Reco baba. Garajdayız. Garaja geldik. Ha, böyle çalıştırıyorlar bizi işte. Garajımız bura. Şimdi bir çay yapalım bakayım. Salıncak değiştireceğiz. Dur gidelim. Salıncağı getir diyor bunu. Gidiyor salıncağı getireyim. Reco baba hep eşek gibi çalışsın anasını satayım. Eşek gibi. <clears throat> Makinamız da bu baba. Gazladık demin. İyi kişniyor maşallah. Salıncağı kırmış bu. Salıncağı götürelim bakayım. Şimdi salıncağı değiştireceğiz. Makinamızın motoru. O da içi. Baba drift arabasının. Baksana abi, hızlı ve öfkeli gibi. Baksana abi, adamlar yapıyor baba bu iş. Bu kapıyı kilitlemiş lan. Öbür tarafa çıkacak. Vay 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 Reco baba. Kapısı kilitli. Baksana baba, burada herif arkaya da radyatör koymuş, öne de radyatör koymuş. Kaç beygir bu? Bin beygir var herhalde.
Sen yaklaşınca beni ara. Ben sana söyleyeyim. Çünkü dönüşte de şeyde trafik var.
Burayı tamir edecek şimdi Erman babayla.
Hmm. Ya çok yok, azıcık bir trafik var şimdi işte.
<laughs> Neyi çok yok lan? Erman'ım, bu niye kilitli?
Ha canım. Ne kilitli? Piçin arabası kilitli ya.
Vallahi anahtarı da götürüyor mu? Oğlum video çekiyor ha.
Ee, bilmiyor musun oğlum sen Furkan'ı?
Hı?
Furkan'ı bilmiyor musun sen?
Biliyorum kardeş.
Çin silahları o.
Böyle bir de yarış arabasına binelim bakayım. Anam anam. Lan oğlum bu bek rahatsız bir şey ya. Erman'ım bunu şimdi çalıştırsak.
Şimdi birazdan çalıştıracağım zaten.
Vallahi.
Evet.
Vay anam vay anam vay anam. Arabayı kırmış bozmuş. Şimdi tamir edecek. Anam anam anam. Vay be. Baba böyle işte. Şimdi birazdan çalıştırıp bir de bu yavrunun sesini dinletiriz size dostlar. Bu kaç motor Erman'ım ya?
üç bin.
üç bin. Kaç beygir oluyordu?
beş yüz, beş yüz elli.
beş yüz elli beygir bu. Diğeri kaç beygir şu?
altı yüz elli falan.
altı yüz elli beygir. Bir beş yüz beygir de kardeşime sayarsam bin beygir o zaman, doğru muyum?
Aynen.
Üstündeki şoför önemli mi diyorsun Erman'ım?
Çok.
Ha?
Çok.
Kardeşim benim be, usta.
Kanki poşet vardı, getirdin mi?
Bakayım bakayım senin çatal görünüyor mu? Yok görünmüyor. Sen tam usta olamamışsın Erman'ım.
Kanki poşet vardı şeyin içinde.
Ne istiyorsun benden? Neyin içine? Onu mu? Yok getirmedim, dur getireyim.
Çantanı getir. Açık mı çantayı kapattın mı?
Açık herhalde.
Tamam açık dayı.
Geliyorum.